Oğlum yerde yatarken adamları görüyorsun. Yerlerini çözsene lan.
Kardeşim map'ten görüyorsun sen.
Hmm, bakmadım.
Spike dropped. One dead.
Ya bir de apaçık vuruyorlar diyor.
Aynen kanka. Öyle koşarsın lan.
Çukur ikisinden.
Arda abi e e vaka vaka e.
Player standing.
Arda abi Arda abi Arda abi Arda.
One enemy remaining.
Samina Amina e e vaka vaka
Devam devam şarkı söyleyerek.
e e.
Arda abi ya.
Arda abi Arda abi. Hoş geldin Arda.
Dayanamıyorum.
Işınlansana buraya orospu çocuğu götün yiyorsun.
thirty seconds left.
Böyle bir
Arda abi e e.
Yalnız bomba.
Ya oğlum ya süre lütfen yetsin ya. Ya ben böyle yavaş yavaş yürümek istiyorum.
Yetmeyecek.
Ya senin ben ananı sikeyim yürü.
Blinded.
Vur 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 süren yok.
ten seconds left.
Aa ışınlanmadı.
Aa,
Ya bitti ki ışınlamamız.
Ortalık
ya.
Ben neyim kanka?